Ağustos böceği ile karınca masalı. Aslında tembel Ağustos böceği ile karıncanın hikayesi bu. Evet, zamanın birinde ormanın içinde böceklerle çiçekler yaşarmış. Çok da mutlularmış. Bu böceklerden biri Ağustos böceği, bir diğeri de karıncaymış. Bu orman bahar aylarında kuş cıvıltıları ve yemişlerle dolar, hayvanlar ziyafet çekermiş. Yaz aylarında da eğlenceler başlar, şarkılar eşliğinde partiler verirlermiş. Tüm bunlar olurken çalışkanlığıyla tanınan karınca çiçeklerden tohumlar, ağaçlardan meyveler, topraktan da yemişler toplar, kış için biriktirirmiş. Soğuk havalarda sobasında yakmak için odunlarını da hazırlarmış. Hiç yorulmaz, hiç şikayet etmezmiş. Büyük bir disiplin ve ciddiyetle işini yaparmış. Ağustos böceği ise bambaşka bir karaktere sahipmiş. Elinde kemanıyla bütün bahar ve yaz ayları boyunca partilerde gezmiş, yemiş ve eğlenmiş. Üstelik kış için hiçbir hazırlık yapmamış. En sevdiği şey yiyip içip yatmakmış. Üstelik çalışkan karıncayı görünce onunla dalga geçmiş ve yazın tadını çıkarmayı bilmediğini söylemiş ona. Ter içindeki zavallı karınca ona cevap bile verememiş. Gel zaman git zaman günler geçmiş ve kış gelmiş. Bembeyaz kar toprağı sarıp sarmalamış. Herkes evine çekilmiş. Ortalığı bir sessizlik sarmış. Karınca sıcacık evinde akşam yemeğini yerken kapısı çalmış. Kapıyı açınca karşısında Ağustos böceğini görmüş ve "Hayırdır?" demiş. Ağustos böceği, "Çok üşüdüm ve acıktım. Kimse bana yemek vermedi ve evine almadı. Bana yardım eder misin?" demiş. Karınca sinirli bir şekilde ona bakarak, "Bütün yaz gezip eğlendin, üstelik benimle dalga geçtin. Kusura bakma, yaptığının cezasını çekmelisin" diyerek kapıyı Ağustos böceğinin suratına kapatmış. Ağustos böceği işte o anda yaptığı hatanın farkına varmış ve kendi kendine bundan sonra böyle bir hata yapmayacağına söz vermiş. Tatlı uykular.
Şehir faresi ile tarla faresinin hikayesi. Şehir faresi ile tarla faresi çok iyi arkadaşlarmış. Şehirli olan tarla faresini her zaman tarlaya giderek ziyaret edermiş. Ona misafir olur, her gün beraberce yemeklerini yerlermiş. Bir gün şehir faresi arkadaşını şehre davet etmiş. Şehir faresi o kadar çok ısrar etmiş ki sonunda şehir hayatını pek sevmeyen yoksul tarla faresi davete katılmak gerekir. Gidip şu arkadaşımın evini ziyaret edeyim demiş. Tarla faresi uzun bir yol gittikten sonra şehir faresinin yaşadığı eve varmış ve çok şaşırmış. İnanılmaz büyük bir evi ve lüks içinde bir hayatı varmış. Şehir faresi bu şekilde yaşıyormuş. İçeri girdiğinde de sayısız peynir, meyve ve aklına gelebilecek her türlü yiyecekle süslü bir sofrayla karşılaşmış. İki arkadaş keyifle sofraya oturmuşlar ve tam yemeğe başlayacakken bir gürültü gelmiş. Evin kedisi hızla gelmiş ve masalarını dağıtmış. İkili hemen saklanmış. Tehlike geçince şehir faresi tekrar sofrayı hazırlamış ve oturmuşlar. Yine tam sofraya oturacakken evin hanımı aşağı inmiş. Şehir faresi arkadaşını kaptığı gibi delikten içeri sokmuş. Tarla faresi tehlike geçince çantasını toplamış ve arkadaşına "Bu kadar korku yeter. Ben zengin değilim ama huzurluyum. Bunu hiçbir zenginliğe değişmem" demiş. Tarla faresi mutlu bir şekilde evine varmış ve yaşadığı hayatın tadına varmaya devam etmiş. Prenses ve Ejderha Masalı. Kral ve kraliçe uzun yıllar sonra bir kız çocuğuna sahip olmuşlar. Kral oğlu olmadığı için bütün becerileri kızına öğretmiş. At binmek, kılıç kullanmak, savaş taktikleri prensesin bildiklerinden sadece birkaçıymış. Günler gelmiş geçmiş. Prenses çok güzel bir genç kız olurken krallık güçsüzleşmiş ve saldırılara açık hale gelmiş. Günlerden bir gün habercilerden biri de karşı krallığın onlara saldıracağını söyleyince kral, "Ne yapacağız? Ben de hastayım. Kim bizi savunacak?" demiş.
Prenses, "Babacığım, bildiğin her şeyi bana öğrettin. İzin ver de kardeş krallıktan yardım istemeye gidip ordularını bizi korumak için yollamalarını söyleyeyim." Kral kabul etmiş. Prenses, ordularının cesur komutanına anne ve babasını emanet edip yola koyulmuş. Kılıcı ve kalkanıyla atının üzerinde giderken komşu köyden geçen prensese köylüler ejderhaya dikkat etmesini söylemiş. Ejderhanın mağarasına yaklaşan prenses ona bir buket çiçek vererek olanları anlatmış ve gece onun mağarasına sığınmak için izin istemiş. Ona iyi davranan ilk insan olduğu için prensesi çok seven ejderha ona izin vermiş. Kardeş krallığa varıp yardım isteyen prenses çok büyük bir hayal kırıklığına uğramış çünkü bu krallıkta artık düşmanmış. Hatta onu zindana atıp güçsüz olan krallığına savaşmaya gitmeye hazırlanıyormuş. İşte tüm bunlar olurken ejderha prensesi takip ettiği için ona yardım etmeye karar vermiş. Onu zindandan kurtarıp kötü kalpli kralı zindana atmış. Ejderhanın yardımıyla krallığına dönen güzel prenses, tüm askerlerin kaçtığı, sadece cesur komutanın orada kaldığını görmüş. Ejderha ile birlikte düşmana karşı ülkelerini korumuşlar ve kazanmışlar. Bu sırada komutan ve prenses birbirlerine aşık olup evlenmişler. Ejderhaya da çok güzel ve çiçeklerle dolu bir bahçe yapmışlar. Altın yumurtlayan tavuk masalı. Zamanın birinde yemyeşil köylerden birinde çiftçi ve eşi yaşarmış. Günlerden bir gün tavuklardan biri altın yumurtlamaya başlamış. Çift çok sevinmiş. Çiftçi yumurtayı alıp şehre inmiş ve kuyumcuda bozdurmuş. 1, 2, 3, 4, 5 derken çiftçi ve karısı çok zengin olmuşlar. Paraları arttıkça çiftçi işten güçten elini ayağını çekmiş. Bütün gün oturup gökyüzünü seyrediyor, karısına bağırıyormuş. Eskisi gibi tavuğuyla da ilgilenmiyor, onu beslemiyor ve sevgi göstermiyormuş. Eski iyi huylu ve nazik çiftçi gitmiş, yerine açgözlü, huysuz bir adam gelmiş.
Günler böyle geçip giderken çiftçinin aklına hain bir plan gelmiş. Demiş ki, eğer ben bu tavuğu kesip içindeki tüm altınları bir kerede alırsam uğraşmama gerek kalmaz. Hem de o da ne öyle, her gün bir yumurta. Olacak iş mi? Evet. Kümese girmiş ve korkuyla ona bakan tavuğu tek hamlede yakalamış. Onu hızlıca kesmiş ve içine bakınca hiçbir şey olmadığını görmüş. Açgözlü olmanın sonucunu gören çiftçi yaptıklarından çok pişman olsa da iş işten çoktan geçmiş. Tavşan ile Kaplumbağa hikayesi. Bu benim de gerçekten çok sevdiğim bir hikaye. Dünyanın en güzel ormanlarından birinde bir tavşancık yaşarmış. Bu tavşan iyiymiş, hoşmuş ama çok kendini beğenirmiş. Herkese ne kadar hızlı koştuğunu, onu kimsenin geçemeyeceğini anlatır dururmuş. Ormandakiler artık onun bu kibrinden bıkmışlar ama kibarlıktan da bir şey dememişler. Tavşan herkese benimle yarışır mısın diye sorarmış ama kimse onu geçemeyeceğini düşündüğü için buna evet demezmiş. Aynı ormanda yaşayanlardan biri de zekasıyla ünlü kaplumbağaymış. Tavşanın aksine kendini övmeyi hiç sevmeyen kaplumbağa, tavşanın bu tavırlarından bıkmış ve onu ziyarete gitmiş. Onu gören tavşan, hayırdır dünyanın en yavaş hayvanı demiş. Kaplumbağa hiç bozulmadan, seni ziyarete gelmek istedim çünkü seninle yarışmak istiyorum. Önümüzdeki hafta bir yarış düzenleyelim ve bakalım hangimiz daha hızlı olacak demiş. Tavşan uzun bir kahkaha atmış ve galiba sen kendini rezil etmek istiyorsun. Beni geçebileceğini nasıl düşündün? Ben bu ormanın, hatta bu diyarların en hızlı hayvanıyım. Henüz beni geçebileni görmedim demiş. Kaplumbağa da korktun galiba demiş. Tavşan sinirlenip ne alakası var, tamam teklifini kabul ediyorum demiş. Ormandaki bütün hayvanlar merakla yarışı bekliyormuş. Hazırlıklar yapılmış. Tavşan ve kaplumbağa başlangıç noktasına gelmiş ve sincapın işaretiyle yarış başlamış. Tavşan fırlamış. Kaplumbağa ise sakin sakin ilerlemeye başlamış. Tavşan bir süre gittikten sonra bakmış. Ne gelen var ne de giden.
Şu çalılıkların arkasında biraz kestireyim. Nasıl olsa bana yetişmesi imkansız demiş ve oracıkta uyuyakalmış. Tavşan uyuya dursun, kaplumbağa yılmadan ilerlemiş. Tavşanı geçmiş ve bitiş çizgisine yaklaşmış. Tavşan tam o sırada uyanıp kaplumbağayı görmüş ama ne kadar hızlı koştuysa da ona yetişememiş ve yarışı kaybetmiş. Kaplumbağa tavşanın yanına gelmiş ve sakince, "Hepimizin üstün özellikleri olabilir ama alçak gönüllü olmak önemli bir erdemdir. Üstelik kararlı olmak ve başladığın işi bitirmek de çok değerlidir. Sen çok yetenekli olabilirsin ama o yeteneğini doğru kullanmazsan ve sürekli böbürlenirsen kimse seni sevmez ve yalnız kalırsın." Tavşan hatasını anlamış ve o günden sonra kimseye ukalalık yapmamış. Şimdi de sırada Ömer Seyfettin'in hikayesi Kaşağı var. Bu hikaye biraz hüzünlü bir hikaye. Hep birlikte dinleyelim. Evet, iki erkek kardeş olan Hasan ve Kahraman bir çiftlikte yaşıyormuş. Aileleriyle birlikte bu çiftlikte at yetiştiriyorlarmış. Atların yer aldığı ahırın avlusunda oynar, aşağıda akan derenin şırıltılarını dinlerlermiş. Yaşadıkları çiftlik yemyeşil ağaçlarla kaplıymış. Ahırda yaşayan atların bakımını ve temizliğini ise çiftliğin seyisi olan Dadaruh yaparmış. Hasan ve Kahraman da atları çok sever, uyanır uyanmaz Dadaruh'un yanına gider, ona yardım ederlermiş. Atları beslemek, onları su içmeye götürmek en sevdikleri işmiş. Hasan küçük kardeş olduğundan tek başına at binmeye korkar, Dadaruh'la birlikte binermiş. Atların torbalarına arpa koyar, ahırı temizler ve çok eğlenirlermiş. En çok eğlendikleri şey ise tımar yapmakmış. Dadaruh'un eline kaşağı alıp atları tımarlarken onu heyecanla seyreder, onlar da yapmak istermiş. Dadaruh da onlara izin verir, yanlarındayken atları tımarlamalarına müsaade edermiş. Özellikle Kahraman sabahları erkenden gelip atları tımarlamak isteyince Dadaruh tek başına yapamayacağını, daha küçük olduğunu söylermiş.
Kahraman bir gün erkenden kalkıp Dadaruh yokken atları kaşağılamaya karar vermiş. Ahıra gidip Dadaruh'un kaşağısını aramaya başlamış ama bulamamış. Sonra ahırdaki sandığı açmış. İçinde İstanbul'dan yeni gelmiş ve hiç kullanılmamış gıcır gıcır kaşağı bulmuş. Sağına soluna bakmış ve kimsenin gelmediğine emin olunca atları Tosun'u kaşağılamaya başlamış. Tosun bu yeni kaşağıdan hiç hoşlanmamış ve huysuzlanmaya başlamış. Kahraman ne yaptıysa onu mutlu edememiş. Sonunda kaşağının uçlarının çok sivri olduğunu anlamış ve onu yere fırlatmış. Kaşağı kırılınca da onu yalağın içine atıp oradan hızlıca kaçmış. Kahraman ve Hasan'ın babası ertesi gün bahçeye çıktığında yalağın içindeki kırık kaşağı görmüş. Dadaruh'u çağırıp bunu kimin yaptığını sormuş. O cevap veremeyince kahramana sormuş. Suçundan kurtulmak isteyen kahraman, kardeşi Hasan'ın yaptığını söylemiş. O sırada yatağında uyuyan Hasan'ı çağırıp ona sormuşlar. Kaşağı sen mi kırdın demişler. O da ben kırmadım deyince babası ona bir tokat atıp ceza vermiş. Hasan'ın ahıra girmesini de yasaklamış. Bir yıl sonra Hasan büyük bir hastalığa yakalanmış. Doktorlar kurtuluşunun olmadığını söylemiş. Kahraman bunu duyunca suçluluk duygusu da artmış. Uyandığında her şeyi babasına ve Dadaruh'a anlatmaya karar vermiş. Sabah uyandığında salonda herkesi ağlarken bulmuş. Maalesef kardeşi Hasan o gece hayata gözlerini yummuş. Karlar Kraliçesi, Güzeller Güzeli Elsa'nın hikayesi. Yine evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, kışları çok soğuk geçen ülkelerden birinde iki arkadaş yaşarmış. Birinin adı Kay, diğeri ise Gerda'ymış. Birbirleriyle çok anlaşan bu ikili kardeş gibiymişler. Gerda'nın bir de büyük annesi varmış ve sürekli onlara masal anlatırmış.
Sırayla çok güzel masallar anlatır, onlar da büyükanneyi büyük bir dikkatle ve keyifle dinlerlermiş. Yine günlerden bir gün büyükanne onları çağırmış ve "Size yine çok güzel bir masal anlatacağım, dinleyin" demiş. Çocuklar başlamış dinlemeye. Masalımın adı Karlar Kraliçesi diye başlamış ve anlatıp bitirmiş. Masalın ardından çocuklar uyuyakalmış. Ertesi gün uyandıklarında tüm kent bembeyaz karlarla kaplanmış. Kızaklarını alıp sokağa çıkmışlar. Bir güzel kaymışlar. Sonra yanlarından çok güzel bir kızak geçtiğini görüp peşine takılmışlar. Kızağı 12 tane beyaz geyik çekiyormuş üstelik. Çocuklar kızağın peşine takılmış ama bir süre sonra yorulup kızağı bırakmışlar. Artık takip etmemişler. Bir tek Kay kızağı tutmaya devam etmiş. Kızak durmuş ve içinden beyaz peleriniyle biri inmiş. Kay bu inenin büyükannenin masallarındaki Karlar Kraliçesi olduğunu anlamış. Karlar Kraliçesi Kay'a, "Zavallıcık üşümüşsün, gel yanıma otur" demiş. Kay, Karlar Kraliçesi'nin yanına oturmuş ve onun verdiği pelerine sarılmış. Üşümesi geçmiş ve uyuyakalmış. Karlar Kraliçesi onu şatosuna götürmüş. Aslında bu kraliçe yakaladığı çocukları şatosuna götürüp buzla kaplarmış. Kayı da bu şekilde buzdan bir heykelcik yapmış. Arkadaşından haber alamayan Gerda arkadaşını aramaya başlamış ve ormana doğru yürümüş. Ormanda bir kulübe ve içinde yaşlı bir kadına rastlamış. Bu kadın iyi kalpli bir büyücüymüş. Arkadaşını arayan ve üşümüş olan küçük kıza, "Niçin geldiğini biliyorum. En iyi arkadaşın Kay'ı arıyorsun. Gel bahçedeki kargaya soralım" demiş. Dalda duran kargaya bakmışlar. Karga da onlara, "Arkadaşın Kay'ın yerini bir kişi biliyor. O da ormanda yaşayan küçük kız." Bunu duyan Gerda hemen yola koyulmuş ve küçük bir kulübe içinde de minik bir kız çocuğu bulmuş. Küçük kız, "Gel ve yemek ye, yarın sana onun yerini söyleyeceğim" demiş.
Birlikte yemek yemişler ve uyumuşlar. Sabah olunca küçük kız Gerda'yı bahçeye çıkarmış ve oradaki güvercinleri ve geyikleri göstermiş. Güvercinler ötüyormuş. Küçük kız, güvercinler Kay'ın yerini söyledi. Onu Karlar Kraliçesi kaçırmış. Oraya nasıl gideceğini ise geyikler biliyormuş. Geyikler seni oraya götürecek. Gerda küçük kıza teşekkür edip yola koyulmuş. Uzun bir süre uçtuktan sonra dünyanın en kuzeyine varmışlar. Bembeyaz ve kar yapan bir yermiş burası. Geyikler Karlar Kraliçesi'nin kapısında durmuşlar. Gerda içeri girmiş ve Kay'ı çağırmaya başlamış. Ne kadar bağırsa da cevap alamamış. Sonra buzdan bir kapı görüp içinden geçmiş ve karşısında buzdan bir küpün içinde donmuş Kay'ı görmüş. Onun öldüğünü düşünüp başlamış ağlamaya. O kadar çok ağlamış ve gözyaşı dökmüş ki bu yaşlar donmuş Kay'ın buzlarını eritmiş. Kendine gelen Kay, "Gerda canım arkadaşım, seni gördüğüme çok sevindim. Beni kurtardığın için teşekkür ederim" demiş. İki arkadaş hemen şatodan kaçıp geyiklerle evlerine dönmüşler. Bir daha da evlerinden uzaklaşmamak için birbirlerine söz vermişler. İyi uykular.